Mardin Kapı Mezarlığı. Yani Diyarbakır'ın tarihiyle eşdeğerde bir mezarlık. Yani şöyle diyelim, Diyarbakır'ın tarihi eğer 5000 yıllık bir tarih ise bu mezarlığın tarihi de yani bu kadardır. Yani 5000 yıla denktir yani. Ama şuna üzüldüm. Bakıyorum da eski mezarlar yok. Zalim CHP döneminde bu mezarların Arapça yazı olması sebebiyle bütün mezarların taşları yıkılmış. Hatta mezarlar yerlerinden sökülüp atılmış. Bundan dolayı şu an en eski mezarlar sadece isimsiz betondan yapılmış mezarlardır. Yani gelip görmenize değer bir yer. Merhum Celal Güzelses'in mezarını az önce ziyaret ettik. Sonra birkaç tane böyle özellikle 20'li yıllarda, 30'lu yıllarda ölmüş birkaç Diyarbakır'ın mezarını ziyaret ettik. Gerçi büyük bir mezarlık. İnşallah aşama aşama gelip yani burada yani birçok mezarı şey yapacağız, ziyaret edeceğiz. Eski Diyarbakır yerlileri olsun, eski Diyarbakır <clears throat> büyükleri olsun, kanaat önderleri olsun fark etmiyor. Diyarbakır ünlülerini yani tek tek inşallah ziyaret edip burada sizlerle paylaşmaya çalışacağız inşallah. Evet kardeşler, bildiğiniz gibi <clears throat> az önce Mardin Kapı, Diyarbakır'ın tarihi mezarlığı Mardin Kapı mezarlığındaydık. Orada Diyarbakır'ın birkaç yerlisini, ondan sonra Diyarbakır'ın kanaat önderlerini, sonra bestekar ve müzisyenlerini ziyaret ettik, ziyarete bulunduk. Özellikle Celal Güzelses'in mezarını ziyaret ettik. Oradaki <sighs> turumuzu tamamladıktan sonra şimdi geldik Diyarbakır'ın gariban, Diyarbakır'ın saf, temiz, pür ve ak çocuğu olan meşhur Ramazan Hoca'nın mezarına geldik. Ramazan Hoca'yı herkes bilir. Yani ki açıkçası yani şunu demek istiyorum. Kimsesiz değil ama biz şöyle diyoruz: kimsesiz. Yani sahipsiz, tek başına bir ümmet olan, tek başına bir İslami mücadele veren, yani Diyarbakır'ın verisi olan Ramazan Hoca'yı ziyarette bulunduk. Yani bildiğiniz gibi Ramazan Hoca 31 Ocak'ta İstanbul'da kimliği belirsiz kişiler tarafından sırf İslami kimliği yüzünden şehit edildi. Ve bu şehitlik akabesinde mezarını ailesinin isteği üzerine getirip Diyarbakır'da Çift Havza Sur dibinde Çift Havza mezarlığında gömüldü yani. Sevenleri çoktur. Gerçekten mezarına gelip giden, yani ziyaretine bulunan insanlar çoktur. Demek ki gerçekten Allah bu sevgiyi insanların kalbine koydu. Şayet Allah sevmeseydi, Allah bu sevgiyi insanların kalbine koymasaydı bu kadar insan Ramazan Hoca'yı sevip de gelmezdi mezarına. Ki yani şüphesiz gelenlerin %99'u diyelim Ramazan Hoca'yı hayattayken hiç tanımamışlar, hiç görmemişler, hiç konuşmamışlar. Ve Allah bu sevgiyi kalbe yerleştirdiği için gelip bizzat kendisinden yani feyiz ve istifade ediyorlar yani. Ve selam.
Yüce Allah'la birlikte bitiririm. Hiç kimseden korkum yok.
Yapmış olduğun yanlışların hesabı nasıl Allah'a vereceksin kıyamet gününde? İki elin yakanıza yapışacak. Hem Yüce Allah, Efendimiz Aleyhisselam hem bir de bizatihi olarak şamsın.